Seni bağlamaya mecburdum. Bana yazdığın mektupla istediğin her şeyi yaptırabileceğini mi zannettin?
Mektubu benim gönderdiğimi mi düşünüyorsunuz?
Sen göndermediysen kim gönderdi?
Bilmiyorum. Fakat bir müddet daha benden haber alınamazsa sizin için çok büyük sıkıntı olacak.
Çıkar ağzındaki baklayı. Sen beni neyle tehdit ediyorsun?
Tehdit etmiyorum. Olacakları söylüyorum. Size gelen mektup var ya, delilleriyle beraber sultana gidecek.
Ee?
Sadece bununla da kalmayacak. Mason Paşa'nın siz olduğuna dair bir itirafname yazdım. O da sultana gidecek.
Sen benden ne istiyorsun be adam? Ha, ne istiyorsun?
Yanımızda olmanızı, bize çalışmanızı.
Ne yapacakmışım sizin için?
Telsiz telgraf ihalesi. İhaleyi Isaac Fernandez'e vereceksiniz. Fernandez'e verildiği duyulunca sizin için tehdit ortadan kalkmış olacak.
İhaleyi verdiğimde tehdidi nasıl ortadan kaldıracaksın?
Suallerinize sırayla cevap alacaksınız Sadrazam Paşa. Sabrediniz. Siz şimdi önce saraya gidin. İhaleyi Isaac Fernandez'e verebilecek misiniz? Ona bir bakın.